One shot Diana, let's go. One shot Diana yapacağız bugün. Uyumaya mı geldin lan buraya? <laughs> Chat, Bedo'nun üstüne biraz su döktüm de geldim. Uyumaya gelmiş Bezo ya. Buffalo süperdi. Seni ayrı bir döveceğim bu maç. Seni çok ayrı döveceğim ama öyle böyle dövmeyeceğim yani. Öyle böyle dövmeyeceğim yani. Seni var ya. Bedo kalk. Sınava geç kaldım Bedo.
Nazif, ÖSS'yi kaçırdın.
Buraya da gelirsen var ya. Ölürüm. Oradan oto atak mı atılır lan? Lan nereden oto atak atıyorsun? Yardım! Aa! Aa! <laughs> Ya. Gülme lan! Gülme lan! <laughs> Ya. Allah belasını versin bu Graves'in. Dakika olmuş 3.30, sen hala kulenin altında 1 HP duruyorsun kardeşim. Flash Q geliyor. Jungle diff, sorry.
Merhabalar.
Galiba biri Diana'yı boostlamış. Mid lane'e 10 tane gank atmam lazımdı da atamadık da. Lan orada ne işi var bu adamın? Ben buradan skorumu 10'a 2 yapmazsam vahit değilim. 10'a 2 yapacağım. Sana ne olmuş de benlik ne var? Ben ne yaptım lan? Galio'nun orada ne işi var amk? Bot lane'imiz güçlü, onunla oynayacağız. Sen niye gülüyorsun lan? Ha? Niye gülüyorsun lan? Neler yaşadığımın farkında mısın? Gülüyorsun orada.
Görmedim.
Kırmızıya öldüm. Görmediğim yere kafa attım aynen kanka da yani. Galio da çıkmaz yani. Aldık. Only farming chat. 6 olunca 10'a 2 yapacağım skorumu. Rahat olun. Ben smite attım Kalista E atsın diye. Otel parası alıyor musun merak ettim. Ödemeyi başka yöntemlerle alıyoruz. <laughs> Video çekiyor. Benim için videoya yardımcı oluyor vesaire işte. İyi oluyor. Oğlum çok low'um lan. Golemler beni dövüyor lan.
Hocam iftardan sahura kadar üflesek böyle jungle döner miyiz?
Dönülür. Oğlum Graves hala 5 level. Bir kapı var onun 6 olmaya. Hop yattın aşağı. Adamsın. Oğlum Graves'le aramdaki farkı toparladım. 10'a 2 olacağım. Söz verdim. Oluyorum chat.
Ben nasıl 10'a 2 yapacağım skorumu onu düşünüyorum chat. Taktik var mı? Galio beni face'ler gibi ya burada. Smite attım, gelebilir ya. I'm coming bro. Şu bir. Kaldı 9 chat. 9 kaldı. Ultim yok, hiç girmeyeceğim. 1500 altın var üzerimde zaten. Base atıp ayakkabıyı alıp ejderi hazır girelim. Daha mantıklı. Güçlü gidiyorum. Şu an kill alma potansiyelim yüksek. Kalista da güçlü, bot lane'de oyun oynamaya devam edelim. Rift alsak daha iyi olmaz mı? Resetim yok. Graves çok güçlü. Gitmek istemedim oraya. Mid lane'de base'de. Ejder daha mantıklı. Free şu an. Adamlar 1v9 atıyor zaten. 6-0 oldu yani. Şurada canımızı bir dolduralım. Sonra bot lane'e bir daha akabiliriz. Benden level diff yiyen Graves'e selam olsun. Gel girelim şuna ya. Etti 2 kaldı 8 chat. Orayı oynamamız zor ama imkansız değil. I can't. 3. Burası çok riskli, gitmeye gerek bile yok ama why not? Bedava plate varken niye almayalım ki? Support ve jungler bot side. Haydi. Hezo'ya bak. 10 olacaktım. 300 gold shutdown var üstümde. Dikkatinizi çekerim arkadaşlar. Bu başarı hikayesi. Nice, nice, nice. Top side'ıma hiç gitmeden seni killlemek istedim. Çünkü geldin dogluk yaptın. Hangi elodayız ya? Neyse base atayım, buradan yürüyemeyeceğim. Ya da herkes gözüktü, bunu alırım ya. Gwen hariç. Emin değilim Gwen'den. Talon yanımda ama. Kaldı 6. Buldun mu aradığını?
Bulmuş. Bulmuş. Ya bu küçük hatayı ben es geçiyorum. 10 kilim yine olacak piç. Yine yaptı şey bir şeyler beni kesti. Tiltim adama. Ellerim titriyor. Ama sıkıntı yok. Biri gülme lan Bedo Bedo gülüyor demiş.
Abi yani bir sen de güldün.
Q tutmadı maalesef. Maksimum iyi oyunumun değildi ama olsun. Yani belalıları olacağım karşı takımın. Beklesinler, azıcık kaldı. Fena vuracağım. Ünlem alamet. Chat alamet atmasak daha iyi ya. Toptan açtım alameti. Vur azıcık alamet golemlere. Alametle yarışsam kim alır lan? Kısa yol kullanacağım. Go go go. Niye ulti attı ki Caitlyn? Boncuk, şu boncuk sıkan şampiyonu hala alıyorlar ya, inanmıyorum ya. Yine keserdim. E attığımda W iki kere patlayıp bana bir tane daha kalkan verecekti. Artı no flash'sın baby. 3 eşya almış hayvana bak. Full AP kasıyorum oğlum. Full AP'yim. Gelin lan. Bedo cezalı değil ya. Gel seveceğim. Gel seveceğim lan. Bedo ile duo mu girsek chat? Tatlı çocuk tatlı taklidi yapıyor yanında. Takımın yanına gitmem lazım. Hadi let's go. 13 oldum. Fena girerim şu an. Ama suicide olabilir girişim. Oğlum bir bekledim, vuracak mı öldürecek mi ne yapacak diye vurmaya devam ediyor adam. Zınk girdim aranıza. Bir anda gözünü kırpmayacaksın kardeşim. Tak tak.
Harbi chat'e bakıyordum, göremedim hareketi.
Harbi mi? İyiydi. Bitirmeyin oğlum, 10 kill alacağım. Seninle aramızda değişik bir olay var bence. Huh!
Olsun olsun. Sıkıntı yok. Graves'in derdi ne? Türk olabilir. Şimdi 10 kill alamazsam muhabbeti yaptım. 10 kill'den fazla katkı yaptığımı düşünüyorum. Ayrıyetten 0-2 başlayan birisi böylesine güzel bir performans sergilemesi apayrı bir durum. Bir kere hata yaptım 0-2'den sonra, o da anla ki pembe varmış. Müsaade olsaydı 10 kill de alırdım. Erken bitirdik. Ya ne kıvır, ne yapayım daha, ne yapacağım? Bütün savaşlarda oynadım. Neredeyse max damage atmışız. Easy peasy lemon squeezy kardeş.